Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte en iyi ekran kaydetme programlarını göstereceğim sizlere. Şöyle OBS ile başlayalım. OBS bayağı bir iyi ekran kaydetme programı. Öyle ki şöyle şuraya yazarsanız, pardon, ekran en iyi ekran kaydetme programları yazarsanız buraya OBS birinci sırada gelir. Neden? Çünkü OBS bayağı bir iyi. Bu arada bunların hepsini de göstermeyeceğim. Onu söyleyeyim. Evet, OBS ilk başta geliyor. OBS bayağı kaliteli bir ekran kaydetme programı. Burada Windows için indirebilirsiniz. macOS, Linux içinde, Linux ne lan? Linux içinde indirebilirsiniz. Bu arada aşağıda da OBS Classic var. Bu bilgisayarı daha böyle düşük şeyler için kullanılan bir program. Yani daha düşük. Ya siz anladınız işte, söyleyemiyorum ya. OBS'i geçtik. Streamlabs OBS var bu sefer. Streamlabs ücretsiz yine. OBS de ücretsiz var. Bunu söylemeyi unuttum. Evet, Streamlabs de ücretsiz bir program. Buna bazıları Streamlabs OBS de diyor. Bu da OBS ile aşırı benzer bir uygulama. Bayağı benziyor yani. Öyle böyle değil. Bayağı bir çok benziyor. Evet. Böyle. Başka ne bekliyordunuz ki başka? Movavi Screen Record var. Bu ücretsiz miydi bro? Evet, ücretsiz. Buradan ücretsiz indirip hemen video çekmeye başlayabilirsiniz Movavi Screen Record'la. Bu kadar. Çok bir şey anlatmaya gerek yok işte. İndiriyorsunuz, video çekiyorsunuz. Aslında hepsi öyle de. Bu arada bu Apoversoft diğerlerinden çok daha farklı bir şey. Buradan direkt Start Recording dediğiniz zaman direkt şöyle bekliyor. Bunu aç diyorsunuz. Bu arada bunu yapmadan önce bir şey indirmeniz gerekiyor. Böyle bunu burada bekliyorsunuz. Neyse. Ondan sonra ya yürü git. Ondan sonra buna bastığınız zaman bu farklı bir uygulama. Daha farklı. Ben öyle bir şey indirmek istemiyorum diyorsanız buradan kayıt alabilirsiniz. O da aşağıdan bir yerlerden geliyor size. Pardon. Buradan geliyor bakın. Şuradan. Hayır. Hiçbir fikrim yok. Siz bakarsınız.
Burada ZD Soft var. Bir önceki videolarımdan da gördüyseniz ZD Soft Screen Record. Çok güzel bir uygulama bu da. Eskiden ben sürekli bunu kullanırdım. OBS kullanmadan önce. Sürekli bunu kullanırdım. Buraya basınca kayıt alıyor. Buradan ekran, buradan bildiğiniz gibi durduruyor. Buradan göster. Çok küçük bir uygulama. Şöyle şurada göstereyim. Şu kadarcık bir uygulama. Yani ekran şeyinde. Pardon ya, yine yanlış yere girdim. Hep buna giriyorum. Allah'ım yarabbim. Buna basınca tam ekran yok. Hiç denemedim biliyor musunuz bunu? <laughs> Tam ekran yapmayı. Hiç hayatım boyunca. Buradan kamerayı açabiliyorsunuz. Buradan ses, buradan bilgisayarın içindeki sesin gelmesini istiyorsanız. Buradan kalem, yani etrafa çizebiliyorsunuz. Burada dosyalar var. Bu arada bu kendi içine bir tane edit programı var bunun içinde. Burada da ayarları var. Böyle mouse'unuzu çevirdiniz falan böyle hani Bandicam'de oluyor ya, böyle yanında ışıklı mışıklı bir şeyler oluyor imleciniz. Onun olup olmamasını şey yapıyorsunuz. Burada da Bandicam var. Daha demin şey yaptığımız gibi. Buradan ücretsiz indiriyorsunuz ama bunu yaptığınız zaman sadece 10 dakika veya üzeri video çekebiliyorsunuz. Full versiyon alırsanız ömrünüzün boyunca yani tabii bir dakika. Evet, sürekli kullanabilirsiniz. Ama illaki almanıza da gerek yok. Önceki videomda nasıl full yapabileceğinizi göstermiştim. Oradan. Bu arada Bandicam yenilenmiş. Geçen gün baktım. Burada da Camtasia var. Bu da bir ay boyunca size ücretsiz indirirseniz tanıma, yani oradan çekebiliyorsunuz işte bir ay boyunca. Ama ondan sonra satın almanız gerekiyor. Ben denedim. Sildim, bir daha yüklemeye çalıştım. Ama yine aynı bilgisayar olduğu için bunu tanımlıyor ve sizin bir daha aynı şeyleri yapmanıza izin vermiyor. O yüzden full satın almanız gerek. Camtasia'ya full yapmanın bir şeyi yok. Zaten OBS dururken Camtasia'nın yüzüne bakmam ben. OBS Classic de bayağı iyi. Bu arada yakında OBS'in ayarlarını göstereceğim bir video gelecek. OBS'in ayarlarını göstereceğim bir video gelecektir. Evet, videomuz bu kadardı. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bu arada siz like attıkça ben mutlu oluyorum. Bu kadar. Sadece bunu demek istemiştim.